Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde bir soru modeline. Oğlum Eren rahat dursana, babanı seveyim ya. Bir soru modeline arkadaşlar parantez açmak istiyorum.
Ben tek kaldım.
Ne yapıyor? Üşüyor mu sanki tek kaldım derken yani? Şimdi sorumuz şu arkadaşlar. İşte 3 tane 1 TL 4 tane farklı bankanın kumbarasına kaç değişik şekilde atılır? Bu çıkmış bir sorunun biraz farklı hali. Sayısını değiştirdik. Buradaki özellik şu arkadaşlar. Şu 3 liralar özdeş. Şimdi elimizde yaparsak, yani biraz sonra kural da vereceğim de, elimizde yaparsak, yani işte A'ya bir tane, B'ye bir tane, C'ye bir tane atabiliriz. Buna 0. Ondan sonra A'ya 2, şuna 1, buna 0, 0 veya şura 3, bu 0, bu da 0, bu da 0 olacak şekilde paylaştırırsak şunların yer değişikliğini hesaplayacağız. Tekrarlı permütasyonda 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyelden 4. Burası 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyelden 6. Bu ise 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyelden 4 olduğu görülür. Şurayı yanlış yaptık. Kimse de şey yapmıyor, söylemiyor. Bu kaç olacaktı?
12.
Ha, 12 olacaktı. Şunların alayını toplayınca cevap 20 çıkacak. Zaten işlem hatası yapıp yapmadığımız birazdan belli olur. Veya şöyle bir teknik. Şimdi şu 1 liraları 1, 1, 1 bunu 4 kumbaraya paylaştıracaksak arkadaşlar şöyle düşünün. Bir çubuğu 4'e bölmek için 3 kere kesmek lazım. 3 tane ayraç kullanacağız. Yani mesela şuraya kullandık 1, buraya kullandık 2, buraya kullandık 3. Bunun anlamı şu. Yani birincisine, yani A'ya bir tane, ondan sonra <coughs> B'ye bir tane, C'ye bir tane, şurası da D olmuş oluyor. Buna da 0 tane paylaştırmış oluyoruz. Kısaca şu 1, X, 1, X, 1, X'i kaç farklı şekilde sıralarsak bu dağıtım yapılır. Şunu şöyle bir temizlesek, şöyle milletin kafası karışmasın. Toplam 6 terim var. 6 faktöriyel. İşte x'ler 3 tane, 3 faktöriyel, 1'ler de 3 tane, 3 faktöriyel. Burayı da çarpıp çırpınca 20 olduğunu görürüz. Gelelim size başka bir model, bir soruya. Şimdi sorumuz şöyle olsun arkadaşlar. Bu sefer de yani bana sorarsanız TYT'de çıksa birçok kişinin bununla ilgili, yani buradaki ayraç yöntemiyle ya da tekrarlı permütasyonla ilgili olduğunu bile anlayamaz. Şimdi örneğimiz şu olsun.
A artı B artı C eşittir 8 olsun. Burada A'mız, B'miz, C'miz birer doğal sayı. Kaç farklı ABC üçlüsü yazılır? Sorumuz bu. Kaç farklı ABC üçlüsü yazılır? Burada da aynı az önce yaptığımız gibi arkadaşlar. Şöyle düşünün. Elimizde 8 tane 1 lira var. Toplam 8 tane. 8 tane 1 lirayı 3 tane farklı kumbaraya atacakmışız gibi düşünebilirsiniz. Oğlum Eren, niye güldürüyor adamı? Şu 8 yazdım. 2, 4, 6, 7, 8. Şimdi 3 kumbaraya paylaştıracaksak arkadaşlar, yani az önceki söylediğimiz bir çubuğu 3 parçaya bölmek için 2 kere kesmek gerekiyor. İşte o ayraçları da şöyle yazalım. Teknik olarak A'ya 2 tane, B'ye 3 tane, C'ye 3 tane şeklinde dağıtılmış olur. 8 taneydi, 2 tane ayraç kullandık. 10 tane, 10 faktöriyel bölü 8 faktöriyel, 2 faktöriyelden burası 10 faktöriyel 10 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel, burasında 8 faktöriyel çarpı 2 faktöriyelden 45 olduğunu görürüz. Şimdi buraya bir de şöyle bir şey yaparsak, <clears throat> A, B, şu A şıkkı olsun, bu da B şıkkı. A, B, C'miz doğal sayı değil de pozitif doğal sayı olursa, pozitif doğal sayı olursa, işte bu şartı sağlayan kaç tane A, B, C üçlüsü sorulursa arkadaşlar, o zaman da şöyle düşünürüz. <coughs> Normal resmi dağıtıma geçmeden önce, yani hani birer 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 dağıtıyoruz ya, dağıtıma geçmeden önce her bir elemana birer tane atarız. Yani kumbaralara birer tane atıyormuş gibi düşünelim. Elimizde 5, 8 taneydi. 3'ünü kullandık. 5 tane kaldı. 5 tane 1 liramız kalmış olur. 3'e böleceğiz. 2 tane ayraç yapacağız. O zaman 5 ile 2 tane de ekledik. 7 tane terim oldu. 5 tanesi 1, 2 tanesi de özdeşler. Bunun da 21 farklı şekilde olduğu görülmüş olur. Son sorumuz geliyor. O da polinomla ilgili bir soru yazmak istiyorum arkadaşlar. O sorumuz da şöyle. Bu da AYT'de çıkabilecek konu olsun. O da şöyle. Tabii hikayeli şekilde sorulabilir. Sorumuz şöyle olsun. Px polinomumuz işte 3. dereceden bir polinom olsun. Ax küp artı bx kare artı cx artı d şeklinde 3. dereceden bir polinom olsun. Sonra bunun katsayıları a, b, c, d de doğal sayı olsun.
Şunu da yazalım, söyledik ama Px polinomunun derecesini 3 diye kabul ettik. Sonra katsayılar toplamı, yani P1'in A artı B artı C artı D'nin de <coughs> fazla da uzatmayalım 7 olduğunu söyleyelim. Buna göre kaç tane böyle Px polinomu yazılabilir diye soru olsun. Şimdi <clears throat> burada da dikkat edeceğimiz şey, bu polinom olduğuna göre 3. dereceden bir polinomsa o zaman A sayısı 0 olmayacak. Yani sıfırdan büyük bir sayı getireceğiz. Onun için bizim elimizde 7 tane 1 lira varmış gibi düşünüyorduk ya. Önce baştan bir tane A'ya vereceksiniz. A 0 olmasın diye. Onu verdikten sonra 6 tane 1 liranız var. Ondan sonra bu 6 tane 1 lirayı 4 parçaya böleceksek 3 tane ayraç kullanacağız. Şöyle yazdık. 6 idi 3 ekledik. 9 faktöriyel bölü 6 faktöriyel çarpı 3 faktöriyelden kaç buluruz gençler? Birisi hayrına hesaplasın bari. Yok mu baba yiğit? Hadi aslanım.
84 72 hocam.
Kaç farklı cevap çıktı bakalım. Lan 9 faktöriyel yerine 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel. Şu da 6 faktöriyel çarpı 3 çarpı 2'den 84 olmuş olur. Bir tane Batu buldu yani. Evet, teşekkür ederiz gençler.
84 hocam.
Aha oğlum bu yaptık ya zaten daha. Çekiyoruz mu daha? Evet gençler, bugünkü dersimizde oğlum güldürme adamı. Ben nasıl anlatayım böyle yani? Ben güldürürsün arkadaşlar, bugünkü dersimizde bir soru modeline. Oğlum Eren rahat dursana ya, bana seveyim ya. Bir soru modeline arkadaşlar parantez açmak istiyorum.
Ben tek kaldım.
Ne yapıyor? Üşüyor mu sanki tek kaldım derken yani? 4 tane farklı bankanın kumbarasına kaç değişkenin A artı B tane böyle P. Ha, dur bakalım hangisi güzel oluyor? Sen de çek ya.
Ha, tamam.
Şey yok değil.
Tamam hocam.
Evet gençler, bugünkü dersimizde oğlum güldürme adamı. Ben nasıl anlatayım bunu ya?